Merhaba arkadaşlar, ben CooinTelex ekibinden Sezer. Kaydınızın olması gerektiğini düşündüğümüz borsalar için kayıt videoları çekmeye devam ediyoruz. Bu videoda Kucoin borsasına nasıl üye olunur? Bundan bahsedeceğim. Yine CooinTelex sayfamıza gelerek en aşağı kısımda olan referans linklerini bulabilir. Buradan Kucoin borsasına tıklayarak yüzde yirmi komisyon indiriminden faydalanarak oluşturabilirsiniz kaydınızı. Tıkladıktan sonra size e-mail ile veya telefon numarasıyla üye olma seçeneklerini sunuyor. Ben e-mail'e tıklıyorum ve daha sonra buraya mailimi yaz, yazıp e, mailime kod göndermemi istiyor. Send code dedikten sonra kodum geliyor. Kodumu buraya yapıştırıyorum. Mailimden mailime gelen kodu. Ee, daha sonra şifre oluşturmamızı istiyor. Hızlıca şifremi de oluşturayım. Referans kodu otomatik olarak doluyor bizim linkimizle yaptığınız zaman. Ve kayıt ola tıklıyoruz. Kaydımız oluşturulmuş oluyor. Kucoin borsasının kaydı bu şekilde oluşturuluyor arkadaşlar. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler.